Canlı bir kitapsın, yazarı Mevlâ. Açık dur, kitaplar seni okusun. Yüzünde şavklansın nazarı Mevlâ, Eğilsin mehtaplar seni okusun. Kasırga ol, döne döne zikret. Her nefese 10.000 misli şükret. Şüphe burgacında Hakkı fikir et. Uyansın girdaplar seni okusun. Erisin geceler gündüze gel ki, kalmasın tek engel bir düze gel ki. Secdede Rabbinle yüz yüze gel ki, minberler, mihraplar seni okusun. Ezelin, ebetin şifresi sende. Menfinin, müsbetin şifresi sende. Çözülsen de olur, çözülmesen de, sorular, cevaplar seni okusun. Aşktan, estetikten, ahenkten yana, şiir, resim, müzik imrensin sana. Camiler, sebiller gelsin lisana, hayırlar, sevaplar seni okusun. Bedenin coğrafya, tarihtir dünün. Ayrı ayrı sayfa saatin, günün. Dört kapısı açık dursun gönlünün. Âlimler, erbablar seni okusun. Nefret boşta kalsın, aşk ile dol da. Işık kılavuz ol gittiğin yolda. Kuran'dan feyz al bir mektup ol da. Yazdığın kitaplar seni okusun.